Bunlar ağrısızlığı için. Ağrısızlığı için. Ee, efendime söyleyeyim, e, bu romatizmaya, mayasına, kaşıntıya, eksemaya, mantara, sinüzite, varize. Bunlar doktor tavsiyeleri. Yani doktorun yapmadığı tedavi bu yapıyor. Yani doktor sonuç e, kirli kanı alamaz. Ama gördüğün bu Allah tarafından şifalı. Bu pis kanı, yani kirli kanı temizliyor. Yani burada insanlarda e, vücut direncini artırıyor. Yani ağrısızlığı, tamam, mayasını, kaşıntıyı, eksamayı, mantarı, sinüziti, varizi.
Şişesi ne kadara satılıyor?
on beş lira, yirmi lira, yirmi beş lira, yani şişesine göre, sülüğüne göre ufaklı büyüklüğü ayrılıyor.
Fiyatını neye göre belirliyorsunuz?
Biz adet olarak belirliyoruz, bir de büyüklüğü, iriliği, ufaklığına ayırıyoruz.
Adet olarak mı var?
Yani hiçbir yan etkisi yoktur. Ha anca e, bunu kim kullanamaz? Şeker hastası olanlar kullanamaz.